Özrün kabahatinden büyük. Dilini tutup susacağına haydudun müdafaya kalkıyor. Sanki aile şerefimizi iki paralık ettiği yetmezmiş gibi.
Ben hiçbir şey yapmadım baba. Ali de katil değil.
Öyleyse oku şunu. Sen mi doğrusun, el alem mi anla.
Ben kendime bakarım.
Bir çarparsam...
Bey, yalvarırım bey, sakin ol. Sen de sus kızım, masumsa o kararı mahkeme verir.
Ceza Kanunu'nun üç yüz yirmi beşinci maddesi A bendi gereğince sanığın yedi ay on beş gün hapsine oy birliğiyle karar verildi.
Affet Ali, benim yüzümden oldu.
Sana söylemiştim, biz birbirimize göre değiliz diye. İyi günler, şansın bol olsun.
Sana da iyi günler.
Sen de bu yaptığın